Evet, yanlış duymadınız. 24 sene. 24 koca sene. Girit adasını almak için 24 koca sene savaştık. Hem de devletin 2 numarası ordunun başındaydı arkadaşlar. Bugün sizlerle Mustafa Albayrak'ın bir yazısını paylaşmak istiyorum. Mustafa Albayrak, Muzakerat isimli bir internet sitesinde, muzakerat.com internet sitesinde bir makale yayınladı ve o makalede uğruna 24 sene savaştığımız Girit Adası başlığını kullandı. Girit Adası ile ilgili, Türk-Yunan Savaşı ile ilgili çok önemli detaylar verdi. Benim dikkatimi çekti, sizinle de paylaşmak istedim. Buyurun, Mustafa Albayrak'ın o yazısını birlikte okuyalım. Girit Adası için tam 24 sene savaştık. 1645-1669 yılları arası. 60 bin civarında şehit verdik. Kale ele geçirilemediği için Köprülü Fazıl Ahmet Paşa 2 sene hiç çıkmadan Girit'in Kandiye Kalesi önünde askerlerimizin açtığı hendeklerde yattı kalktı. Sonunda 1669'da çok ağır kan dökerek fethedildi Girit Adası. Arkadaşlar, işte bu dakikadan sonra başlıyor hikaye. Bu fethin 24 yılı ibretlerle dolu. Şimdi sizden istirhamım kanalımıza abone olmanız ve bildirim zilini açmanız, yeni videolar geldiğinde size bir bildirim gelecek ve böylece yeni videolarımızdan haberdar olacaksınız. Ve lütfen cihazınızın sesini biraz açın. Buradan sonrası tüylerinizi diken diken edecek. Girit'i fetheden Köprülü Fazıl Ahmet Paşa çok mühim ve muvaffak bir sadrazamdı. Türk devlet tarihinin en genç sadrazamı olarak 26 yaşında sadarete, dönemin başbakanlığı diyebiliriz, getirilmiş bir yetenekte devlet adamıydı. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa 24 yaşındayken 1658'de Erzurum valisi, 1659'da Şam'a vali tayin edilmişti. Şam'da vali iken Dürzilerin isyanlarından dolayı ordusuyla bir takım seferler düzenledi. Sayda, Beyrut, Safet bölgesindeki eşkıyaları temizleyerek bölgeyi bir beylerbeyi statüsüne getirip merkeze bağlayan Fazıl Paşa, kazandığı başarılarla Padişah 4. Mehmet ve Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa'nın takdirlerini kazanmıştır.
1660 yılında babası Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa'nın ağır hastalanması üzerine Padişah 4. Mehmet tarafından Edirne'ye çağrılarak sadaret görevine 26 yaşındayken getirildi. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa sadarete getirildiğinde 1645 yılından beri yaklaşık 15-16 senedir Girit kuşatmamız sürüyordu. Onun sadaretinde halen fethedilememişti. 1666 yılı, yani sadaretteki 5. yılında Edirne'de padişaha bir söz verdi. Girit'i ordunun başına bizzat geçerek fethedeceğine, bunu başarmadan da sadarete asla dönmeyeceğine, fetih müjdesini kendisine ileten mektubu yazmadansa padişaha hiç mektup yollamayacağına dair Padişah 4. Mehmet'e yemin vermiştir. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa 3 yıl sadaretten ayrı Girit'te bulunmuş, makam ve mansup düşkünü olmadığını bu şekilde göstermiştir. Sadaretten ayrı bu 3 yıl içerisinde Osmanlı tarihinde bir sadrazamın arkadaşlar aralıksız olarak en uzun süre seferde geçirdiği bir zamandır. Adalardan ve Yunanistan kıyılarından toplanan birliklerle Mısır'daki Osmanlı donanması ile desteklenen kuşatma 25 Mayıs 1666'da Köprülü Fazıl Ahmet Paşa komutasında tekrar başlar. Girit'teki 70 bin kişilik Osmanlı kuşatmasına karşılık adadaki Venediklilere Papalık, Floransa, Malta gibi yerlerden destek gelir. Kale komutanlığını Venedik Başkomutanı Morosoni üstlenir. Yapılan görüşmelerde Kandiye Kalesi'nin Osmanlı'ya teslimi gerçekleşmedikçe barış yapmayacağını bildiren Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, lağım ve tünel faaliyetlerine ağırlık verir. Aslına bakarsanız savaş lağım tünellerinde geçiyor arkadaşlar. Bir adanın fethinden söz ediyoruz. Üstünden giremiyorsanız altından gireceksiniz. Lağım savaşları şehrin iki katı büyüklüğünde yer altında sayısız tünelde cereyan etmiş. İşte o yüzden de Girit'in altında çok sayıda tünelin olduğu hep söylenir arkadaşlar. Bugün İstanbul için de söylenmez mi bu? Defalarca kuşatılmış bir İstanbul'dan söz ediyoruz. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa da gazilere destek vermek için yer altında açtırdığı iki küçük hücrede aylarca kalmış arkadaşlar. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa bakın yer altında lağım çukurlarına birleşen bir tünelde aylarca kalmış.
1668'de zor duruma düşen kale komutanı Morosoni, Venedik'e haber vermeden paşaya barış teklifinde bulunur. Paşa da bu görüşme talebini kendisi gibi kale alıp vermeye yetkili biri tarafından görüşülebileceğini bildirerek reddeder. Kandiye önlerinde yeni toplar döktürerek kuşatmaya devam eden Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya Venedik'ten yılda tam 20 bin altın vergi verme şartıyla kuşatmayı kaldırması teklif edilmiş ama Köprülü Fazıl Ahmet Paşa sadece Kandiye'nin teslimi şartıyla barış yapacaklarını yinelemiştir. Evet, Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya kafaya koymuştur. Padişaha söz vermiştir. Yoksa dönemez. Dönemez sadarete. Kuşatmanın uzaması üzerine Padişah 4. Mehmet sadrazamına bir mektup göndererek kuşatmanın uzaması halinde gelecek seneye kendilerini askeri ve ekonomik olarak desteklemede zorlanacağını bildirmiştir. Bu mektup üzerine Köprülü Fazıl Ahmet Paşa çok büyük üzüntü yaşamış olsa da padişaha fetih gerçekleşmeden kendisinin Girit'ten geri dönmeyeceğini bildirmiştir. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ayrıca İstanbul'dan kendisine destek vermek için gelen annesi Ayşe Hanım'dan mektuplar göndererek İstanbul'daki Şeyhül İslam Yahya Efendi ve Vani Mehmet Efendi'den başarısı için dua istemiştir. 1668 yılında padişahla görüşen Venedik elçileri yıllık 24 bin altın vergi ve Adriyatik kıyılarındaki bazı kaleleri vermeyi taahhüt etmiş, vaat etmiş, sadrazamına bunu da iletmiş. Padişaha Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dan tabii ki yine red cevabı gelmiş arkadaşlar. Kışı siperlerde geçirerek kararlılığını gösteren Köprülü Fazıl Ahmet Paşa 5 Eylül 1669'da Kandiye başta olmak üzere Girit'i tamamen teslim almayı başarmıştır. Şimdi buradan sonrasını lütfen daha dikkatli dinleyin. İmzalanan 18 maddelik anlaşmaya göre Venediklilere haraç ödeme şartı getirilmiş. Kale içerisindeki gayrimüslimlere adayı mallarıyla birlikte terk etme ve yaşama hakkı verilmiştir. Bu fetihle birlikte Girit Fatihi unvanını alan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Türk tarihinin Akdeniz'deki en büyük fetihlerinden birini gerçekleştirerek İstanbul'a dönmüştür. İşte değerli dostlar, 1645 yılında başlayan Girit Adası'nın fetih teşebbüsü tam 24 yıl sonra büyük devlet adamı, Türk tarihinin en muvaffak sadrazamlarından Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın dirayeti ve 60 bin kadar askerimizin şehadetiyle neticelenmiştir.
Şimdi gelelim Girit fethini neden bu kadar detaylı anlattığımıza. Değerli dostlar, az önce de ifade ettiğim gibi bu yazı Mustafa Albayrak'ın yazısı, Muzakerat isimli bir sitede yayınlanan yazısı uğruna 24 sene savaştığımız Girit Adası'nın hikayesini anlatıyor. Şimdi neden bu kadar detaylı anlattı Mustafa Albayrak bu fethi? Çünkü on binlerce şehit vererek büyük fedakarlıklarla fethedilen Girit adamızı nasıl kaybettik biliyor musunuz? Tıpkı Balkan Savaşı'nda rezil bir askeri yönetim çıkarıp koca Balkanları, ki buna Selanik de dahil, kaybettiğimiz gibi. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti yenik düşünce Girit Adası 30 Mayıs 1913'teki Londra ve 10 Ağustos 1913'teki Bükreş anlaşmalarıyla kesin olarak Osmanlı Devleti'nden ayrılıp Yunanistan'a bağlanmıştı. İşte enteresan yanı, savaşı biz yukarıda Balkanlarda yapmıştık. Yani Girit'te bir savaş olmamıştı. Ama nedense masada Girit Adası'nı da vermiştik. Tıpkı Selanik şehrimizi kurşun atmadan olduğu gibi. Şimdi Yunanistan bu Girit Adası'nı Türkiye'ye karşı adeta bir cephanelik üssü haline getirmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ayrıca yeni üsler vererek silahların namlularını Türkiye'ye doğrultmuştur. Şunu belirtmekte fayda var. Biz tıpkı diğer 12 adaları, hatta Kıbrıs'ı olduğu gibi Girit'i de Venedikliler ve şövalyelerden savaşarak almıştık. Yunanlılardan değil. Zaten adalar ve Kıbrıs hiçbir zaman Yunanlıların olmamıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra buralara Rum göçleri başlamış ve adalar Rumlaştırılmaya başlanmıştır. Bakın, Girit Adası'nın 24 yılda fethi ve sonrasında masada kaybedilişi. Biz Yunanlılardan almadık Girit'i ama Yunanlılara savaşmadan masada teslim ettik Girit Adası'nı ve Selanik'i. Mustafa Albayrak'ın bu yazısı bu cihetle düşündürücü, öğretici ve ibretliktir arkadaşlar. Şimdi size Mustafa Balbay'ın Cumhuriyet Gazetesi'nde 3 Eylül 2020 yılında yer alan Yunanistan 7 kez nasıl büyüdü başlıklı yazısından bir bölüm aktarmak istiyorum. Zira bu da Yunanistan'ın nasıl büyüdüğünün bize yıl yıl, gün gün haritasını çıkarıyor. Bakın, Mustafa Balbay sözlerine şöyle başlıyor. Türkiye'nin kaşının altındaki Meis adasını da karaya bağlı gösterip Ege Akdeniz kumsallarımıza kadar hak iddia eden Yunanistan kuruluşundan sonra 7 kez büyüdü. Bu süreci unutursak bugünü anlayamayız. 1. Yunanistan 24 Nisan 1830'da Londra Protokolü ile Mora Yarımadası ve çevresindeki 47.517 kilometrekarelik yüz ölçümlü bir alanda Osmanlı'dan ayrılarak kuruldu. Bakın, Yunanistan'la meselemiz 1830'da başlıyor. Yunanistan'ın kuruluşu Mora Yarımadası. 2. Osmanlı ile İngiltere arasındaki 8 Nisan 1865 İstanbul Antlaşması ile 7 ada Yunanistan'a bırakıldı. Yüz ölçümü 50.522 kilometre kare oldu. İngiltere, Yunan Kralı Otto'nu tahttan indirip Yunanistan'ı Rusya yörüngesinden çıkardı. 7 ada bunun teşekkürüydü. Büyüme %5.6. Bakın, 1830'da Mora Yarımadası ve çevresinde kurulan Yunanistan, 1865'e gelindiğinde topraklarını %5.6 büyütüyor. Nereden alıyor bu toprakları? Osmanlı'dan. 3. Osmanlı, Balkan ve Kafkas cephelerinde Rusya'ya yenilince Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ Devleti kuruldu. 7 Temmuz 1881 İstanbul Elçiler Konferansı'nda Teselya ve Epir Yunanistan'a verildi. Yüz ölçümü 67.270 kilometre kare. Evet, Yunanistan'ın yüz ölçümü bu rakamlarla %33.9 büyüdü arkadaşlar. Nereden alıyor topraklarını? Yine Osmanlı'dan değerli dostlar. Bakın, Osmanlı Balkan ve Kafkas cephelerinde kaybettikçe Yunanistan büyüyor. 4. 1911'deki Osmanlı-İtalya Savaşı'nda İtalya, Rodos, Meis, Menteşe adalarını işgal etti. Ege'de üçüncü bir ülke yer aldı. Balkan Savaşı sürecinde 30 Mayıs 1913'teki Londra Barış Antlaşması'nda Selanik, Güney Makedonya, Girit Yunanistan'a verildi. Yüz ölçümü 97.237 kilometre kare oldu. Büyüme %44.6. 5. İkinci Balkan Savaşı'nda yenilgi çok daha ağır oldu değerli dostlar. 10 Ağustos 1913 Bükreş Antlaşması ile Balkan ülkeleri Osmanlı topraklarını paylaştı. Epir'in tamamı Drama ve Kavala Yunanistan'ın oldu. Yüz ölçümü 102.730 kilometre kare. Büyüme %5.6.
6. Osmanlı 1. Dünya Savaşı'na sürüklenirken 13 Şubat 1914 Londra Büyükelçiler Konferansı'nda Gökçeada, Bozcaada, Menteşe Adaları, Rodos ve Meis Yunanistan'a verildi. Yüz ölçümü 108.311 kilometre kare. Büyüme %5.4. 7. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren 27 Kasım 1919 Noli Antlaşması'yla Batı Trakya Bulgaristan'dan Yunanistan'a verildi. Yüz ölçümü 129.880 kilometre kare. Büyüme %19.9. 8. Yunanistan 1919'dan sonra daha da şımardı. 10 Ağustos 1920 Sevr Antlaşması'nda kendisine bırakılan İzmir ve çevresiyle yetinmeyip İstanbul'dan da pay istedi. Yunanistan'ı durduran, geri püskürten Mustafa Kemal önderliğindeki Kurtuluş Savaşı oldu. Bu zafer Lozan'da kağıda döküldü. Değerli dostlar, Yunanistan 2. Dünya Savaşı sonunda kazanan devletlere yanaşıp İtalya cezalandırılsın tezini işledi. 10 Şubat 1947 Paris Antlaşması'yla İtalya işgalindeki Menteşe Adaları, Rodos ve Meis Yunanistan'a verildi. Bu 7. büyümeyle yüz ölçümü 132.562 kilometre kare oldu. Büyümesi %2. Değerli dostlar. Buraya kadar zannediyorum ne demek istediğimizi, neyi anlatmaya çalıştığımızı gayet iyi anladınız. Yunanistan her seferinde Türkiye'den, yani Osmanlı'dan toprak alarak büyüdü. Şimdi gözünü Türkiye'ye dikti. Osmanlı bakiyesini sırtında taşıyan Türkiye'ye. Türkiye'den toprak talebinde bulunuyor. Kıbrıs'ı istiyor. Bakın, Adalar Denizi'nde, Akdeniz'de bir tek adamızın dahi olmamasını, aynı zamanda denizlerde hüküm sürmememizi, denizlere gir, çim, yüz ama denizlerde maden arama, denizlerde faaliyet yürütme, donanma gücün olmasın noktasında bir hayali güdüyor. Daha da öte gidiyor. Megali iddiası Yunanistan'ın İzmir'i istiyor. İzmir ve çevresinden önemli bir bölümü istiyor. Daha da öteye gidiyor. İstanbul'un Avrupa yakasını tamamen kendine istiyor arkadaşlar. Özellikle İstanbul'un Avrupa yakasını. Aslında İstanbul'un tamamında gözü var ama Megali İdea kapsamında şimdilik İstanbul'un Avrupa yakasının Yunanistan'ın hedefinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani Trakya'nın, Yani Edirne'nin, yani Kırklareli'nin, yani Tekirdağ'ın, yani İstanbul'un Avrupa yakasının, İstanbul'un. Kıymetli dostlar, Yunanistan savaşlara baktığımız zaman birçok kez kaybetmiş ama masaya oturduğumuz zaman hep kazanmış. Yunanistan Avrupa'nın hani şımarık çocuğu derler ya, gerçekten öyle. Avrupa'nın özbeöz evladıdır. Şimdi bakın NATO ile işlerimiz karışık. Yunanistan da NATO ülkesi, Türkiye de NATO ülkesi. Ama Türkiye ile Yunanistan savaşa tutuştuğu zaman göreceğiz bakalım NATO kimden yana tavır koyacak. Şimdiden belli zaten. Fransa ile Yunanistan arasındaki anlaşma ortada. NATO'nun içindeki NATO'cuk. Almanya'nın Yunanistan'a açık destek vermesi ortada. Amerika'nın yaptığı yığınaklar zaten kimden yana tavır koyacağını gösteriyor. Yani anlayacağınız herhangi bir olası Türk-Yunan savaşında biz Yunanistan'la değil NATO ile savaşacağız arkadaşlar. Bu bir Türk-NATO savaşı olacak. Rusların Ukrayna'da NATO ile savaşması gibi. Rus-Ukrayna savaşı diyoruz ya. Evet, biz Yunanistan'la savaşırsak Türk-Yunan savaşı olarak tarihe geçecek. Ama bizim savaşımız Türk-NATO savaşı olacak. Bunu hiçbirimiz unutmayalım ve gelecekle ilgili planlarımızı yaparken, tarihe bakarken, geçmişe ve geleceğe bu minvalde bakarsak okumalarımızı daha iyi yaparız diye düşünüyorum değerli dostlar. Devam edeceğiz bu tarz videoları çekmeye, bu tarz konuları işlemeye. Maksadımız hasıl olsun. Bilelim, öğrenelim, düşünelim, ibret alalım. Doğru sonuçlara inşallah istişarelerle ulaşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.